Bugün 19 Nisan 2024 Cuma. Hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu'nun dünkü basın toplantısına 100 yabancı gazeteci katıldı. İmamoğlu Cumhurbaşkanı filan değil, İstanbul Belediye Başkanı ki an itibarıyla 100 yabancı gazeteci Tayyip Erdoğan'ın yapacağı bir basın toplantısını izlemez. Bunun okuması İmamoğlu'nun dış dünyada Tayyip Erdoğan'ın alternatifi ve geleceğin Türkiye lideri olarak görülmesidir. 100 yabancı gazeteci başka türlü bir Türk'ün basın toplantısını takip etmez. Bunun böyle olacağını hatırlayacaksınız, aylar önce dillendirmiştim. Ekrem İmamoğlu'nun devlet ve kurulan büyük cepheye rağmen seçim kazanması, Tayyip Erdoğan'ın bir daha asla seçim kazanamayacağının göstergesidir. Evet, İmamoğlu'nun rakibi artık Erdoğan değil, Mansur Yavaş'tır. Kuşkusuz Tayyip Erdoğan bunu kabul etmeyecektir. Son ana kadar akla hayale gelmeyecek her şeyi yapacaktır. Bu Erdoğan'ın bilinen hırsı ve inadının ötesinde Türkiye'deki siyasetin genel karakteridir. Bizde siyasetten ancak ölümle vazgeçiliyor. Sıcak örnek Kemal Kılıçdaroğlu 12 seçim kaybetti, yaşı 77 ve hala çırpınıyor. Meral Akşener partisini bitirdi, hala gitmeme hesaplarında. Devlet Bahçeli zor yürüyor, öyleyken ölene kadar koltuğundan ayrılmayı düşünmüyor. Sadece onlar değil, Turgut Özal Cumhurbaşkanı iken ölmese istifa edip kuracağı yeni partinin başına geçecekti. Alparslan Türkeş de 80 küsür yaşında genel başkandı ve görevdeyken öldü. Necmettin Erbakan keza son ana kadar hastanede yoğun bakımdayken bile siyaset soludu. Bülent Ecevit Başbakanlığın merdivenini çıkacak takadı yokken bile istifa etmeyi düşünmedi. Süleyman Demirel bile Abdullah Gül seçilene kadar görev bekledi. Bu örneklerden hareketle Tayyip Erdoğan gibi iddialı bir ismin çekiliyorum demeyeceği kesin ki Erdoğan'ın AKP bilançosunda kazanılmış 16 seçim varken sadece bir ikincilik var. Bu itibarla hiç kimse Erdoğan yerine damadını, oğlunu, şunu bunu önerir diye bir şey söylemesin. Böyle bir şey olmaz. Zerre kuşkunuz olmasın, Tayyip Bey tekerlekli sandalyeye mahkum olsa bile pes etmeyecektir. Zaten öyle olduğu için daha bugünden apar topar anayasa değişikliği peşinde.
Dün de aktardım, yeni anayasada amaç sadece Tayyip Erdoğan'ı bir kere daha Cumhurbaşkanı seçtirmektir. Türkiye'nin ihtiyacı olan yeni anayasadan ziyade yürürlükteki anayasaya uymaktır. Uymayansa bizzat iktidardır. Tezat ya da çelişki anayasayı çiğnemeyi demokrasi gibi sunanların yeni anayasa diye diretmesi ki ifade ettim, hedef siyasi mühendisliklerle Erdoğan'ın koltuğunu korumasıdır. Ancak böyle şeylerle sonuç almak mümkün olmayacak. İşte gördük, yaşadık. 31 Mart'ta yapılan planların hiçbiri tutmadı. İyi Parti ile DEM Parti ayrı aday çıkardı. AKP, Devlet artı MHP, Büyük Birlik Partisi ve Hüdapar'la blok olarak seçime girdi. Buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'ni geçemedi. Türkiye'nin siyasi sosyolojisiyle yakın geçmişini bilenler, tüpten çıkan macunun geri dönmeyeceğini de bilirler. AKP ve Tayyip Erdoğan artık bitti ve hiçbir şekilde ayağa kalkamaz. Siyasi mühendislik demişken hem Ekrem İmamoğlu hem Mansur Yavaş bağlamında operasyonların sürdürüleceğini de belirtelim. Hayır, var olan hakaret davası sebebiyle Ekrem İmamoğlu'na ceza veremezler. Zira onu topluma ve dış dünyaya anlatamazlar. Bu sebeple görevden aldıkları an İmamoğlu bugünden efsane kahraman olur ve AKP 2028'e kadar devam edemez. Bunun yerine yeni yolsuzluk davalarının uydurulacağını düşünüyorum. Bu şekilde kendilerince inandırıcı bir gerekçe yaratmaya çalışacaklar. Kuşkusuz İmamoğlu ve Mansur Bey bugüne kadar düşmediği böyle bir tezgaha düşmemek için azami olarak dikkat edecekler. Lakin iktidar bu şeyleri uydurmak için çırpınacaktır. Buna paralel olarak Ekrem Bey'i geçmişte Süleyman Soylu'nun yaptığı gibi PKK üzerinden vurmak isteyecekler. İktidarı kaybetmek söz konusu olduğunda da kamu vicdanı, uluslararası tepki, şu bu demeyecekler ki bunu pek çok olayda yaşadık, gördük. Söylemek istediğim, iktidarın bu iki ismin üstüne her şekilde gideceğidir. İfade ettim, bu tür şeyler toplumda artık karşılık bulmaz. Hem İmamoğlu hem Mansur Bey o tür saldırıları baştan püskürttüler.
İlaveten yaratılan her mağduriyet iktidara kaybettirir ve yeni yeni isimleri de sahneye çıkarır. Buradan hareketle iktidarın hedefleyeceği bir başka şey Cumhuriyet Halk Partisi içinde ayrım çıkarmak olacaktır. Sadece İmamoğlu'yla Mansur Yavaş arasında değil, Özgür Özel'le iki isim arasında fitne sokulmaya çalışılacaktır. Söz konusu iktidar olduğunda olmaz olmaz. Bugün 2028'e aday olmayacak gibi duran Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu misali pekala şansını deneyebilir. Baksanıza şimdiden apar topar ameliyatlar oldu, gözlüğünü çıkardı, saçını boyattı. Yani liderliğe öncelikle fiziki olarak hazırlandı. Birkaç seneye bir Tuncay Özkan daha çıkar ve Özgür Özel'e %60 ile kazanıyorsunuz. Neden Tayyip Erdoğan yerine siz değil de sağcı Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş olsun der ve Özgür Bey de Kılıçdaroğlu misali kollarını sıvar. Bu tür şeyler, yani CHP içindeki bölünmeler Tayyip Erdoğan'a tekrar alan açabilir bakışı var. Ancak gözden kaçırılan şudur. Erdoğan ekonomik girdabın içinde ne yaparsa yapsın çöküşe, tükenişe çare olamaz. Siyaset planlamaları isabet kaydetse bile var olan ekonomik yıkım Tayyip Erdoğan'ı 2028'de topyekün bitirecektir. Sadece ekonomi değil, sığınmacılarla dış politik sorunlar benzer handikaplardır. Özetle Erdoğan gitmesine gidiyor da nasıl gideceğidir soru. Dileriz Türkiye bu değişimi bedeller ödeyerek yaşamasın. Bir başka boyut, Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş sıradan isimler değil. Erdoğan nasıl hesaplar, planlamalar yapıyorsa onlar da yapıyorlar. İşte İmamoğlu Turgut Özal'ın ölüm yıl dönümünde gitti Semra Özal ile kucaklaştı. Bunu yapma sebebi eski Anavatan Partililere, yani merkez sağ seçmene mesajdı ki peşi sıra Hüsamettin Cindoruk'a yaptığı ziyaretle de fotoğrafı resmi tamamladı. Yani Doğru Yol Partisi tabanını da kucakladı. İmamoğlu görüldüğü gibi CHP ötesinde siyaset yapıyor. Merkezi kucaklayıp bugünden Cumhurbaşkanı adayı mesajlarını veriyor.
Mansur Yavaş da aynı dikkatte. O da İyi Parti kurultayını yakın olarak takip ediyor ve milliyetçi kesimlerle iç içe. Yakından biliyorum, Ankara'da Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı için bugünden gönüllü olan eski Anavatan Partili ve Doğru Yol Partililer var. Haklı olarak Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı, hangisi diyeceksiniz ki bu doğru bir soru, ancak ikisi de adaydır ve alternatif olmalı. Bu şekilde saraya, iktidara karşı güçlü durulur, güçlü olunur. Birine bir şekilde çelme takılırsa diğerinin yedekte olma hali. Aslında iki ismin varlığı ikisini de koruyor, ikisini de muhafaza ediyor. Finalde ne olur derseniz seçime daha 4 sene var ki köprünün altından çok sular akacak. Bu vesileyle şunu da aktarayım, süreç içinde göreceksiniz, merkez sağda yeni oluşumlar da söz konusu olacak ki bunun hazırlığını yapanları biliyorum. Hülasa seçime çok zaman var ve çok şey yaşayacağız. An itibarıyla tek hedef sarayın anayasa hamlesini bertaraf etmek olmalı. Başkentteki fısıltı Deva, Gelecek ve Saadet partilerden çok sayıda milletvekilinin AKP'ye katılacağıdır. Saadet Partisi demişken 86 yaşındaki Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu hasta ve siyaseti bırakıyor. Yerine kim gelir derseniz Birol Aydın'ın ismi geçiyor. Bize göre bu partide olması gereken yeniden Refah ile birleşmesi. Referansı Milli Görüş ve Necmettin Erbakan olan Saadet'in kendi isminde inat etmesi halinde sadece milletvekillerini AKP'ye kaptırmayacak, aynı zamanda ilk seçimde tamamen sıfırlanacak. Gelelim Oklu Koyu, Saray Camii ve imamına. Evet, Marmaris'teki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde, sarayında camiye ilaveten kadrolu imam da var. Oysa Tayyip Erdoğan bu saraya senede sadece birkaç günlüğüne gidiyor. Halbuki bu sarayın bahçesine hem cami inşa ettirdi hem de o camiye imam tayin ettirdi ki İslam'a göre bunun adı israf. Halbuki hatırlayın, İstanbul Avcılar Meydanı'ndaki dev camiye Diyanet İşleri Başkanlığı imam atamamıştı. Atamama gerekçesi de söz konusu camiyi Ekrem İmamoğlu'nun inşa ettirmesiydi. İşte ispat, Diyanet cemaat sayısına ve ihtiyaca bakmaksızın siyasi saiklerle imam atamalarını yapıyor.
Bakın, inançlı biri olarak elbette camiye karşı değilim. Lakin Allah aşkına sadece Cumhurbaşkanı için yapılan bütün sarayların bitişiğine cami inşa edilir mi? Söyledim, Tayyip Erdoğan Okluk Koyu'ndaki sarayda senede birkaç gün kalabiliyor. Buralara cami yapılmasına ilave olarak imam ve müezzin de atanıyor ki bunların parasını halk ödüyor. Ankara'daki sarayda da aynı durum var. Keza biliyorsunuz sırf gösteriş olsun diye İstanbul Çamlıca Tepesi'ne 65 bin kişilik dev cami konduruldu ki vakit namazlarında cemaat sayısı bine bile ulaşmıyor. Cevap arıyorum. Bütün bunlar israf ve günah değil mi? Oraya harcanan bu fakir milletin parası değil mi? Benzer tablo yurt dışında yapılan gösteriş camilerinde de var. Tam 105 ülkeye, abartmıyorum, milyar dolara yakın para harcanıp kimsenin gitmediği delüks camiler inşa edildi. Bu motivasyonun perde arkası perde gerisi de Türkiye'yi yönetenlerin kendini İslam'ın temsilcisi, İslam'ın halifesi görmesidir. Yapılan camilere ilave olarak biliyorsunuz ümmet denilerek Afrika'dan Myanmar'a dağıtılan milyar dolarlar da söz konusu ki bugün bu sebeple Türkiye dilenci durumuna düştü. Bir ayrıntı da bayramda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı Marmaris'te ziyaret edenlerin içinde eski futbolcu Arda Turan da varmış. İmamın paylaştığı resim bunu ortaya koydu. İyi de bu Arda Turan an itibarıyla önemli bir dolandırıcılık davasında yargılanan biri değil mi? Öyleyken bu isme randevu verilmesi doğru mu? Yargı bundan etkilenmez mi? Son bir şey, Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan'ın sakal bırakması. Arşivini taradım, arşivine baktım. Başkanlık öncesi sakalı yoktu. Eşi de tesettürlü değil ki İslamcılarda türban esastır. Durum bu iken Fatih Karahan ne zaman Merkez Bankası Başkanı yapıldı oldu, o gün sakal bıraktı. Pardon ama nedir bunun açıklaması? Devlette önemli bir yere gelmek için sakal ya da türbanlı eşe sahip olmak artık temel kaide, temel kural mı yapıldı? Noktalarken lütfen videomu paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.